bir Mart'ta açıklanan kontrollü normalleşme kararlarının ardından kabine Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında bugün toplanıyor.
Mutasyonun inişli çıkışlı görüntüleri ister istemez bizleri de karar almada zorluyor. Fakat biz bütün şartları zorlamak suretiyle mümkün olduğunca şu anda aldığımız kararın arkasında durmaya çalışacağız.
İllerde vaka sayılarında artış var. Koronavirüsle mücadelede yeni tedbirler alınacak mı? Sokak kısıtlamaları gelecek mi? Gözler kabine toplantısında. bir Mart'ta alınan kademeli normalleşme kararlarının ardından kabine toplantısında uzmanların dalgalı normalleşme dedikleri uygulamalar gündemde.
Bilim Kurulu yüz bin nüfusa düşen vaka sayısı başta olmak üzere çeşitli kriterlere göre illerimizi sınıflandırdı. Bu değerlendirmeye göre de seksen bir vilayetimiz düşük riskli mavi, orta riskli sarı, yüksek riskli turuncu ve çok yüksek riskli kırmızı olarak renklere ayrıldı.
Kabine toplantısında her il özelinde değerlendirmeler yapılacak. Risk durumuna göre karar verilecek. Valiler illerde lokal kararlar alabilecek. Milyonlarca esnafın da gözü kulağı toplantıdan çıkacak kararlarda olacak. Başkan Erdoğan mümkün olduğunca aldığımız kararların arkasında durmaya çalışacağız demişti. Bu çerçevede şimdilik yeniden kapanmaya dönük bir karar çıkmayacağı belirtiliyor. Ancak alınan tedbirlere rağmen vaka ve vefat sayılarında öngörülemez artış olması durumunda kısıtlamaların bir sonraki toplantıda yeniden ele alınabileceği belirtiliyor. Toplantıda Sağlık Bakanı Koca, Bilim Kurulu'nun aldığı tavsiye kararlarını da kabine ile paylaşacak. Kabinede aşı süreci değerlendirilecek. Aşı tedariki konusunda Çin ve Almanya'dan sipariş edilen aşıların son durumuyla yerli aşı çalışmaları ele alınacak.